Gazı veriyorum, verdim. Bakalım kaç kilometre ile çarpacağız arkadaşlar. yüz otuz yedi dedik. Abi aracın haline bak. Ön taraf resmen gitti. Abi bu ne? Ön taraf gitti. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Özenç. Bu da benim oyun kanalım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yine farklı bir oyunla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ee, Car ee, Crash Test oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Yani kaza yapma oyunu da diyebiliriz arkadaşlar. Burada bir tane aracımız var. Offroad aracı tarzında bir aracımız var arkadaşlar. Burada haritalarımız var. Şuradan Maps'e giriyoruz. Ee, giremedik. Dur. Play diyelim, sonra haritalara da bakarız. Şimdi arkadaşlar aracımız bu. Jeep tarzında bir araç. Biraz sanki şeye de benzedi gibi. Lada'ya mı benzedi? Tam Lada da değil ama. Ee, bir Jeep araç arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere. Şimdi bununla birlikte arkadaşlar şurada bir rampa var, gördünüz mü? Oradaki rampaya çıkmaya çalışacağız. Ama önce ben şuradan bir, hatta şuradan gidelim önce. Dur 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 dur. Dur önce şu testi yapalım. Dur dur dur. Kaydır abi, kaydır. Birazdan bunun drift testine de bakacağız. Önce dur, çarpmadan önce bir dakika. Arabayı bayağı test etmemiz lazım. Bir hızına falan bakmak istiyorum. Bir dakika, buraya kadar neredeyse yüz kırka basacak yani. Biraz daha gidelim. Yolun sonuna mı gitsek acaba? Yok, bize bu kadar alan yeter arkadaşlar. Dön abi, dön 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 dön. Biz bulunduğumuz yere gazlayalım da. Bu tarafı mı gazlayacağız abi? Ne oldu? Abi bir dakika, bir şey oldu. Tamam, sen bas abi. Bakalım kaç kilometre basacağız arkadaşlar. Şu an yüz kırk. Aa, yüz kırktan ileri gidemiyor muyuz? Gidemiyoruz. Ama bir dakika. Şu merdiveni bir deneyeceğim. yüz kırk basıyor.
Tamam. Sakin. Oy maşallah ama çakıldık. Şu yol performansı. Abi bir dakika, burada çukur mu var? Bir dakika, oraya da inelim. Bir dakika, geri gel. Tamam, biraz daha bas. Bas bas bas. Ha, bu böyle. Böyle bir yer. Biz direkt atladık ama. Hı, düzeldi. Ben düzelmez diye düşündüm ama düzeldi. Şimdi şurada bir tane dönme yeri var. Şuradan geleceğim arkadaşlar. Hatta bu hız yeter mi acaba bana? Allah, ne oldu? Taklaya geldik. Abi bu kadar takılmaman lazım. Buraya nasıl takıldın sen? Neyse, şuradan respawn yapacağız buradan. Abi gene mi çıkamadım? Respawn. Ee, biz Lada Niva'yı almışız zaten. <laughs> Lada Niva'yı aldık arkadaşlar. Lada Vesta'yı alsak olmuyor. Biz Lada Niva'yı almışız arkadaşlar. Önce bunları biz test edelim. Önce bir Lada Lina'yı e, test edelim. Zaten Lada tipi vardı. Jeep tarzında bu. Bu kaç basıyordu? yüz kırk basıyordu arkadaşlar. Şimdi şunun duvara çarpmasını yapacağız. Şuraya kadar aç açılacağım arkadaşlar. Hızına baktık yüz kırk. Tam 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 tam. Tam şu merdiven hizasından başlayacağız. Biraz daha geri gel hatta. Tamam. Bir bakayım. Evet, tam buradan başlayacağız arkadaşlar ve gazı veriyorum, verdim. Bakalım kaç kilometre ile çarpacağız arkadaşlar. yüz otuz yedi dedik. Abi aracın haline bak. Ön taraf resmen gitti.
Abi bu ne? Ön taraf gitti. Arkada bir şey yok. Sadece camlar falan çatladı. Bagaj gitti. Ön taraf beter oldu. Motor, lastik, bir arabanın şeyleri kaldı. Ne derler? Direksiyonu kaldı. Abi çok kötü oldu. Abi şuradan bir respawn yap aracı. Arkadaşlar şimdi respawn yaptık ya, aracın şeyleri de kaldı burada tabi. Bakın parçalarını görüyorsunuz. Çok kötü oldu be. Aşırı kötü oldu arkadaşlar. Şimdi şurada deneyeceğiz. Bakın şurada baltalar var. Baltalar var. Hiçbiri de çarpmaz mı be? Bir <gasps> dakika. O baltaları... Bir dakika. Önce şurayı bari deneyelim biz. Neden geri geldim bilmiyorum ama. Abi böyle iç kameradan bakalım nasıl gözüküyor. O pek güzel gözükmüyor. Abo arkadaşlar. Çok kötü oldu. Kağıt helva oldu arkadaşlar araba. Arkadaşlar bak size şöyle göstereyim. Bakın buradan bunu attık. Bakın şu pres makinesini oradan attık. Aracın hali ortada. Çok kötü oldu. Bu pres makinesi bizi bitirdi arkadaşlar. Bayağı bir kötü oldu hali. Şimdi ben bunu bir daha respawn yapacağım arkadaşlar. Ee, aracın hali bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi bunları bir yerde test etmemiz lazım ama. Bir dakika, nereye bastık abi biz? Heh. Şöyle biz gidelim. Kameramızı da düzeltelim. Biz nereye düştük abi? Bir dakika. Şöyle gidelim. Çok kötü oldu be. Şuradan bir rampadan uçalım dedim ama pek de beğenmedim. <laughs> Rampa uçuş yeri de değilmiş orası bu arada. Onu da öğrenmiş olduk. Ee, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şöyle bir kaydıralım. Pek de kaymıyor. <laughs> Vallahi kaymadı. Şimdi buradan çıkarız herhalde ya. Koskoca jip. Şuradan bir loops mu yapsak acaba? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ayarlayacağız arkadaşlar. Sakin. Bir dakika. Dön, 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 dön. Tamam. Şimdi buradan bir loops yapsak. Hiç de fena olmaz.
Yani ya bu şekilde <laughs> oldu biraz Lux'umuz arkadaşlar. Şimdi biz Lada Niva'ya geçtikten sonra Lada Vesta'ya geçelim. Bir dakika, Lada Vesta'yı bir daha. Ben şimdi Lada Vesta'ya mı geçtim otomatik olarak? Yok, Lada Vesta'ya geçememişiz. Lada Vesta'ya geçelim arkadaşlar. Sıradaki aracımız Lada Vesta. Aracın içi de bayağı dijital ekranlı, çok güzel. İçini zaten görüyorsunuz, muhteşem. Başka bir ötesi yok. Gazlayalım mı? Haydi gazlayalım. Hadi bakalım. Bakalım kaç. Önce duvara tosladık arkadaşlar. Aracın durumu ee, şöyle göstereyim size arkadaşlar. Bir dakika, araç nerede? Aracı kaybettim. Şöyle geri gelemiyoruz değil mi? Aracın durumu bu şekilde. Çok vahim bir durumda. Önü gene gittim. Lada Niva kadar pek hasar almadı ama ön gene feci halde arkadaşlar. Çok kötü oldu. Gerçekten baya kötü oldu arkadaşlar. Biz buna bir respawn çekelim. Şimdi şuradan bir hızına bir bakalım. Pek hızına da bakamadık ama. Bakalım kaç kilometre basıyor. Aman dur, hızına bakamadık ama. Bu halde gitmez. Bir dakika, ben bir daha yapacağım arkadaşlar. Bu halde gidemeyiz. Bir dakika, bir dakika, dön dön dön. Tamam, buradan yardıralım. Kaç bu? Kaç basıyor? Galiba yüz altmış dokuz basıyor arkadaşlar. Yo, iki yüz çok rahat basıyor. Ee, max hızı arkadaşlar iki yüz kırk. Pa-, pardon, iki yüz kırk diyorum. iki yüz arkadaşlar. Diğeri bile iki yüzü görememişti herhalde. Değil mi? Bu, e, Lada Vesta daha iyi çıktı. Lada Niva'ya göre. Biraz hasar verdik ama. Şuradan e, şey pres testini yapalım, durun. Neredeydi bizim pres testi? Bir dakika, burada değil miydi? He, şurada. Amma kaydım be.
Araba sağa çekiyor. Çünkü hasar aldı ya. Şu baltalardan diğerinde geçememiştik ama bakalım bundan da geçemeyecek miyiz göreceğiz. Ha, şurada. Hazır mıyız arkadaşlar? Daha ben kameramı da şöyle düzelteyim. Arkadaşlar hazırsak başlıyorum. Başladım. Aman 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 aman. Nevri döndü aracım be. Şu an evet, bir lastiğimiz gidik şu an. üç lastikle gidiyoruz. Böyle biraz zor oluyor sürüşü malum. Atıyorum arkadaşlar. Vallahi attım. Yemin ederim attım. Bakın gördünüz. Çok kötü bir halde şu an aracımız. <laughs> Büzüştü. Vallahi büzüştü. Şey gibi oldum. Genleştirdik aracı arkadaşlar. Mezura gibi, metre gibi. Vallahi çok güzel oldu yani. Neye benzedi? Bir ba- balığa benzedi sanki. Arka taraf kuyruk şeklini aldı. Uçağa da benziyor. Değişik şeye benzedi. Önü kamyon önü gibi. Arkası uçak arkası gibi. Değişik bir <laughs> araç stili yaptık arkadaşlar. Ama çok feci. Tost gibi ezdi be. Vallahi çok feci ezdi. Çok güzel. <laughs> Böyle bir <laughs> araç olsaydı ne yapardınız arkadaşlar? Çok enteresan bir <laughs> araç oldu. Evet, şuradan bir menü yapalım. Evet, bir de şurada arkadaşlar Maps diye bir yer varmış. O Maps'i de bir, e, bir bakalım ona da. Şuradan bir Maps'e girelim. Ee, serverlar da dolu olabilir arkadaşlar. Çat diye giremiyoruz mu? Yok, giriyoruz. Şimdi burada City şehir haritası var. Highway var. Bir kasaba yolları tarzında bir yer var. Mega rampalar var. Mega rampa var tekrar. Parkur var. Baya güzel şeyler var. Şimdi biz bunlara girmeyelim bugün. Bir sonraki videoda ee, Rampadan başlayalım. Şuradaki mega rampa modunu bir sonraki videoda başlayacağız arkadaşlar. Evet, oyunu beğenirseniz e, mega rampa videosu, yani bu oyunun ikinci bölümü gelecek arkadaşlar. Ya da çekeriz, hiç önemli değil. Yani beğenseniz de beğenmeseniz de ben e, bu oyunun ikinci bölümünü çekeceğim arkadaşlar. Ee, eğer bu oyunu beğenmezseniz zaten arkadaşlar e, bir daha da çekmem zaten. Bir bölüm daha çekeriz, sonra bakarım ben. İzleniyor mu? İzlenmiyor diyeyim mesela. Hadi izlenmedi diyeyim, ben de çekmem zaten arkadaşlar. Şimdi ilk bölüm diye belki izlenmeyebilir ama e, seri olarak yaptığımda ikinci bölümde izlenmezse bilin ki üçüncü bölüme gerek bile kalmaz. Ama ben bu oyunu çekmek istiyorum açıkçası arkadaşlar. Seri olarak yaparız bu oyunu. Ee, ben ikinci bölümünü çekeceğim. İkinci bölümde de dediğim gibi mega rampa videosu gelecek arkadaşlar. Sonra üçüncü videoyu da düşüneceğiz. Gelsin mi gelmesin mi? Eğer güzel izlenme olmazsa bir daha çekmem bu oyunu. Başka oyunlara çekeriz artık arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.